Evet, herkese Amerika'dan selamlar, günaydınlar. Güneş doğuyor. Güneş doğmadan kalktık tabii. Amazon yaptık. Şu anda Walmart'tayız. Selamımı aldığınıza göre işimize geri dönebiliriz. Kaç dolar yaptık? 66 dolarlık bir Amazon Fresh yaptık. Tip hariç. Tip ne zaman gelir bilmiyorum. Birkaç gün içerisinde belli olur. Yani 66-70 dolar diyelim biz, boş verin ya. Şimdi 30 dolarlık bir sipariş aldık. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi bunu siparişi halledeceğiz. Ondan sonra keyfimize bakacağız arkadaşlar. Bitirelim, dışarı çıkaralım. Evet, alışverişimizi yaptık bu şekilde. Yani müşteri mesaj attı. Ben siparişimi dün verdim ama dün iptal etmek zorunda kaldım dedi. Ve şimdi sabah 8'de işe gideceğim. Yetiştirebilir misin, emin misin diyor. Şu an saat 7.30 mesela. Alışverişi bitirdim. Bunu yazdığında 7:20 falan geçiyordu. Yetiştiririz ya, sıkıntı yok. Dedim ki yetiştirebilirim, problem yok. Geliyorum kardeşim benim dedim. İşe yetiştireceğim seni. Şurayı hemen açalım. Bunları dolduralım, poşetleyelim. Ondan sonra müşterinin evinde görüşürüz. Evet, acelesi olmayan müşteriye geldik. 1828, 1826. Şurada bir yerde. Oraya gidip vereceğiz. Evet. Açık mı? Açık mı? Bunlarınki hangisiydi? Şunlardı. Şunları hemen okutalım. Bir barkodunu okutayım, ben ayarlayayım bunları. Abi geldim de 1826'yı arıyorum. Burası değil. Burası olması lazım ama numara yazmıyor, bir şey yazmıyor. Yani yapacağınız şey. Bak 22, 24, 26, 28. Yani şurası olması lazım ama 3D. Yani bakıyorum leave it front of the, 3D yazmıyor. Şöyle bir basalım üzerine. Tamam, hallettik ya. Şimdi diğerine gidiyoruz. Önemli olan bu. 43 geçiyor. Uzak değildi herhalde bu. Ha, 9 dakika tamam. Tam 50 geçe yetişiyoruz. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Bunu yetişmemiz lazım. Abi manzaraya bakar mısın ya? Mükemmel değil mi? Tam bir Amerikan rüyası, <laughs> American Dream mi dersiniz artık, ne dersiniz? Çok güzel manzara ya. Çok... Los Angeles'ta da vardı bunun aynısı. Bak benim Niro'dan bir tane daha var. Evet, yaklaştık. 2 dakikalık 0.5 millik yolumuz kaldı. Etraf böyle işte downtown'a yakın böyle 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin. Buradaki evin fiyatları lokasyondan dolayı. Ne yapıyorsun ablacığım sen? Sakin ol. Değişiyordur yani. Tam emin olmamakla beraber. Şimdi birisi yorumlarda diye bir şey yazarlar yorumlarda. Abi o fiyatta değil, sen bir şey bilmiyorsun abi. Abi ben Suriye, abi ben sen bir şey bilmiyorsun, ben bir şey biliyorum diye yorumlara yazmasınlar. O yüzden biz çok fazla konuşmayalım bu konu hakkında. Solda ne var böyle? Okul gibi bir şey var ama devlet binası da olabilir. Burada bir hastane işaretleri olan okulmuş aynen. Newport Intermediate School demiş. Aa, bir tane okul otobüsü geliyor.
Çocuklar okula. Bugün pazartesi. Haydi çocuklar okula. Haydi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. Bir dakikamız kaldı. 0.3 mil. Saat 7:51. Zamanında yetiştirdik. Sıkıntı yok. Burada bir apartman var. Louis Marks demiş. Sen ne yapıyorsun? Ha, sağa döneceksin. Araya girmeye çalışıyorsun. O zaman ben şöyle bir şey yapmama gerek... Aa, doğru. Buradan sola dönüşmüş. Şu önündeki tekli araba var ya. O sola dönüş şeridiymiş. Bizim de sağa girmemiz lazım. O adam ondan bu sağ sinyal vermemiş ama biz sağ sinyal verelim. Apartman bu şekilde tuğladan. Örümcek adamın böyle üzerinden atladığı evler bunlar. Burada var mı bilmiyorum yani. Ben hiç görmedim örümcek adam. Belki vardır. Belki de göremediğimiz için bilmiyoruzdur. Hadi abicim yan be ışık be. Neyi bekliyoruz biz? Hadi be abi. Hadi be gülüm. Hadi be canım. Hadi yürü be. Honda Odyssey. Ha, Honda Odyssey bak geçen aklıma gelmemişti. Honda'nınki neydi demiştim. Toyota Highlander, Honda Toyota Sienna falan demiştik ya. Honda Odyssey. Odyssey güzel. Reklamını yapılmıştı galiba ya. Deadpool ve Wolverine reklamında Honda Odyssey'in mi reklamı yapılmıştı? Bu arabanın diye biliyorum ben. Şu araç. Herhalde buydu ya. Sienna diye hatırlamıyorum. Honda Odyssey diye biliyorum. İçinde kavga ediyorlardı ya bu aracın içinde. Wolverine'le Deadpool. Tam da onun rengi de kırmızıydı galiba. Bak bu arabanın aynısı olabilir bu arada. Kolum ağrıdı. Abi, hadi çok bekliyoruz. Evet, yaklaşıyoruz eve. Çok az kaldı. Müşterimizin evine yaklaşıyoruz. Bizim para kaynağımız. Paramı ver. <laughs> Bitirelim git götürelim paramıza cukkalayalım kardeşim benim. Burada solda bir kilise var. Geldik soba durduk. Hafif duruyormuş gibi yapıp yolumuza devam ettik. Şimdi 317 numaralı ev. Buradan bir yerden sola girebiliyoruz. Şurası herhalde ya. Aynen burası. Buradan girelim abi. Bir tane araç geliyor ama şu parkın yanına park edelim ya şöyle. Aa, sincap gidiyor bak. Tamamdır, son poşetleri de bırakacağım şimdi. İşte bu kadar. Tamamdır, hallettik. Yetiştirdik. Saat 7:56. <laughs> Çok iyi. Şimdi gidebiliriz. Şimdi diğer siparişlere doğru devam. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar Walmart'a geldik. Bir sipariş daha alacağız. Bakın 17 dolar 70 sent. Ne kadar güzel, ne kadar. 5 mil. 5 item bu arada. Bayağı iyi. Şimdi buradan bir park yeri bulalım. Parçası bu ne biçim bulut ya? Garip bir bulut yani. Türkiye'de görmedim. Türkiye'de yok bundan ya. Türkiye'de olamaz. Her şey Amerika'da. Bütün uzaylılar Amerika'ya iniyor zaten. Bütün değişik olaylar Amerika'da. Niye kardeşim? Niye? Çünkü Amerika seçilmiş ülke. Allah'ım ya. Triplere giriyorlar böyle saçma sapan. Bildiğin bulut işte de neyi var ya? Güneş, bulut, orman. Aynısı Türkiye'de de var.
Ama Türkiye'de farklı olan şey ne varmış? Bakalım içinde, içeriğinde ne varmış. Ona göre park edeceğim de. Tamam ya, temiz, sadece temizlik reyonu, güzel. Şimdi camları kapatalım. Arabayı güvenliğe alalım. Araba biraz dağılmış ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Haydi bakalım. Kendimize bir şey alacak mıyız? Yok. Almaya gerek yok. Evet. Alışverişimiz toplamda 1-2 dakikanın altında sürdü. Aynı reyondaydı. Yani sıra sıra hepsi. Güzeldi. Alışverişimizi bitirdik. Bu sırada ben sizlere Ohio hakkında birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar hadi bilgilenelim. Bilgilenelim. Nasıl bilgileneceğiz? Ohio'nun nüfusu 11.7 milyon ve Amerika'daki ilk trafik ışığı ve polis arabası uygulaması Ohio'da gerçekleşmiş. Ve Ohio Amerika'daki en fazla spor takımına sahip olan eyalet arkadaşlar. Bu kadarcık bilgi yeter. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bunları müşteri teslim edeceğiz. Şurada solda bir checkout var. Müzik çalmadığı için rahatım. Aynen. Şurada checkout'a gireceğiz. Checkout'ta bunları tek tek okutmuyoruz. Nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Madem hazır başlamışken. Burası açık galiba. Aynen. Burası bana özel checkout kısmı. Benden başka kimse giremiyor normalde. Evet, saldık burayı. Burası kafayı yemiş. Bizim buna zamanımız yok. Kardeşim niye çalışmıyorsun ya? Bana özel kısım çalışmıyor. Yani bir sorunu var büyük ihtimalle. Neyse, ben bozmadım. <laughs> Ses etmeyin. Devam ediyoruz. <clears throat> Evet, buradan halledip devam edebiliriz. Şimdi bana soranlar olmuştu daha önce. Abi ne kullanıyorsun? Hani müşterimi parasını sen mi ödüyorsun, başkası mı ödüyor? Şimdi onu göstereceğim. Önce uygulamaya açalım. Burada scanlediğimiz yer şurası ya da şurası. İki tane yer var. Şimdi açalım abi uygulamayı. Otomatik bir barkod gelecek bana. Bu barkodu sizlere göstereceğim. Biraz internet yavaş. Geçtik. Müşteri kabul etmemiş yani. Pending de hala. Onu bekleyemem. Müşterinin takip etmesi lazım. Burada bir barkod var. Barkodu ya buraya ya da buraya okutuyorsunuz ve bu şekilde you are done checking out. Tamamdır. Sen checkout'tan çıkmaya bitirdin yani. Gidebilirsin manasında diyor. Biz bunları poşetliyoruz ve gidiyoruz. Bu kadar. Evet. Doldurmaya geldik. Ve Ohio hakkında güzel bir bilgi daha vereceğim. Wright kardeşleri bilirsiniz. Uçağı icat eden, uçuşu gerçekleştiren abilerimiz. Hezarfen Ahmet Çelebi'den sonra uçan ünlülerden bir tanesi Wright kardeşler. Onlar da ilk uçağını Ohio'da test etmişler. Bunu da öğrenmiş olduk. Vay be. Wright kardeşlerin uçağını test ettiği eyalette yaşıyoruz. Mükemmel bir olay. Hadi müşteriye teslim edelim. Size köprüyü ve nehir göstermek istemiştim. Bu arada Ohio'nun ismi bir nehir anlamına, büyük nehir anlamına da geliyormuş. Abi çok güzel, köprü çok güzel.
Demir köprü. Asfalt yok bu arada. Alt tarafta demir. Arka tarafta downtown var. Bunu şu an göremezsiniz ama çok iyi ya. Müşterinin adresine 3 dakikalık 0.7 millik bir mesafemiz var. Oo, mis gibi. Geçtik burayı. Burası bak bu apartmanlardan ilk defa görüyorum bu arada. Downtown'da var büyük ihtimal sadece. Baksana, Türkiye'deki apartmanlara benziyor. Aa, şimdi nereden döneceğiz? Buradan döneceğiz. Ohio'da, yani Amerika'da trafiği de iyi bilmeniz lazım. Yoksa karıştırabilirsiniz. Ben az önce karıştırdım mesela. <laughs> O da haritaya bakmadığım için karıştırdım. Normalde sağa dönecekken sola dönmem gerekiyormuş. Yanlışlıkla otobana falan girdim. Ama geldik yine, sıkıntı yok. Çok fazla, en fazla 2 dakika falan oynadı yani. Çok oynamadı. Şimdi ulaşacağız müşterinin evine. Burası böyle apartmanların olduğu bir yer. Hafiften bir rüzgar var. Biz niye bu kadar çok bekliyoruz ya? Hadi yan ya. Hadi be kardeşim ya. Aa, bir tane Corvette var solda. Onu göstereceğim şimdi. Dayı sağ sinyal verdi. Geç. Geç dayı geç. Aynen öyle. Burası tek yön bu arada. Umarım... Ha, tek yön, tek yön aynen. <laughs> Umarım tek yöndür deyip. Aa, ne güzel karikatür la o. Köpek var. Bir sürü şey var. Burada bir eski pick-up var. Bu arada güneşin doğuşuyla güneşin batışındaki kareler bence daha kaliteli. Yani güneşin dik yukarıdan değil de çapraz ve aşağıdan gelen ışıklar sayesinde açılar daha da bir güzelleşiyor. Buradan sola döneceğiz. Şöyle. Yine bu taraf tek yönlü. Aynen. Böyle tek yön. Böyle tek yön. Bir ablamız ışıkta bekliyor. Aa, bu ne lan? Adama bak. Otoparkta uzaylı var arkadaşlar. Amerika'da uzaylı varmış. He he he. Çok komik. Güzel yapmışlar ama. Güzel yapmışlar. Bak burada bir Gateway Community Technical College var. Buradan sola dönüyoruz. Hadi bakalım. Buralara ilk defa geliyorum ben de. Sizinle beraber görüyorum. Beraber yaşamış oluyoruz. Yani her yerde bir ayrıntı var. Çok güzel. Yani seviyorum ya. Böyle Los Angeles'ı hatırlatıyor bana. Işıkta bekleyeceğiz. Sağ taraf yine böyle tek yön gidiyor bu tarafa doğru. Bir abimiz ablamız geliyor çocuğu da. Şu anda şeyi bekliyoruz. Yeşili bekliyoruz. Yandı, tamam. Az kaldı eve bu arada. Bir dakikalık yolumuz var. 0.2 mil.
Buradan sağa döneceğiz. Yeşil bize yandığı için çok bakmaya gerek yok ama yine de bakıyorum ben, sıkıntı yok. Oy, efsane bu arada mekan. Geldiğim yer efsane. Zaten göle hemen yakın, baksanıza. Gölün hemen dibinde. Buralar pahalıdır bak işte. Buralar pahalıdır. Yani bu evler bir 200-300 bin dolar vardır. Çünkü kaliteli yer yani, baksana. Ormanın içerisinde. Ağaçlar da bayağı eski. Oh, mis gibi, mis gibi hava. Camları da açtım püfür püfür zaten. Ağaçlar bayağı eski. Bir 60 yıllık var mıdır? Evler daha eski gibi ama. Şuraya park edelim. Evet, selamlar. Şu anda yayınımızı bitirdik ve 8000 aboneye ulaştık. Sonunda 8000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Ortam böyle. Ah, şimdi Walmart'a gideceğiz. Benim çamaşırları yıkamam lazım. Çamaşırlarım kalmadı. Yarın spora gideceğiz. Çamaşırımız yok. O yüzden çamaşır yıkamaya <laughs> gidiyoruz. 10 defa çamaşır dedim. Şimdi deterjan almamız lazım Walmart'tan. Deterjan alalım. Bakalım, hadi bakalım. Selamlar. Şimdi bir muz aldım. Bir deterjan aldım. Çayla şeyi unutmuşum. Bir tane çikolata alacağım. Onları almaya gidiyorum şimdi. Burada bir sürü kahve var. Ben kahveci değilim. Kahve almak isterdim ama hiç sevemiyorum kahve. Yani güzel, hoş, tadı güzel ama yani benlik değil. O yüzden çay alacağız buradan bir tane. Şöyle bir black tea aldık. Variety pack. İçerisinde karışık Lady Grey, Irish Breakfast, Earl Grey and English Breakfast var. Yani bunu deneyelim. Bir tane ufak bir şey alalım. Fiyatı da uygun zaten. 3-4 dolar. Hepsini bir arada deneyebiliyoruz. Bir de turşu alacağım. Turşu olarak da bir tane ufak bir kornişon turşusu alalım. Şunlardan bir tanesi. Yani şu fena değil gibi de dur, daha güzel yok mu ya? Tamam, şunu alalım ya. Güzelmiş bu. Bunun fiyatı 2 dolar 88 cent. Zaten ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim ben sizlere. Evet, şöyle 5 dolara bir tahin aldık. Evet, bir tane de milk çikolata. Bunun dark yok mu ya? Ne dark olsun, şey milk olsun, önemli değil, ne yapalım. Bir tane de bu çikolatadan aldık. 1,5 dolar. Toplamda almış olduğumuz malzeme bunlar. Bakalım ne kadar tutacak. Toplamda 18 dolar ödedim buraya. Evet, geldik çamaşır makine, <laughs> çamaşır yıkama yerine. Camları kapatalım. Arabanın anahtarını alalım bir. İçeriye bakalım. İçeride ne var ne yok. Kredi kartı ödeme yapabiliyor muyuz? Bu arada herkes güneşe koydu. Ben buraya gölgeyi buldum, çektim buraya. Temiz. Kilitleyelim. İçeriye bakalım şimdi. Umarım. Aa, kartla çalışıyor galiba. Kart yeri gördüm. Aynen, kartla çalışıyor. Tamam, şimdi burada fiyatlarını gösteriyor. 5 dolar 59 cent diyor. Hot alırsak kaç oluyor? Bunlar değişiyor mu? 5 dolar 83 oldu. Soğuğu alırsak 33'e düşüyor. Warm olsun. Ondan sonra blankets cold, delicious, warm blanket. Tamam, önemli değil onlar. Tam 5,5 dolar. 5 dolar 60 cent. Sadece kartla mı ödeme yapıyoruz ya? Coin yok mu?
Aa, coin yok herhalde. Neyse. Ayarlayacağız şimdi. Abi bu arada kart, sadece kartla çalışıyormuş. Bana şey lazım, coin lazım. Kart fiyatına baktım. Ufak bir kağıt parçasına, şöyle bir kağıt parçasına 5 dolar diyor. Ya siz kimi kazıklıyorsun kardeşim ya? Başka bir tane daha var şimdi. Ona gideceğim. Oraya hemen halledeceğim. Abi zaman önemli değil, para da önemli değil de burada kazıklan, yani kağıt parçası için 5 dolar istenir mi ya? Ayıp. Ya ben kendime yakıştıramadım orada çamaşır yıkamaya. Gideceğim kartsız direkt ödeme yapabileceğim, telefonla ödeme yapabileceğim yerler var. Ulan ufak bir kağıt parçasına istedikleri paraya bak. Ayıp bir şey ya. Bu ne kardeşim ya? Neyse şimdi gidelim diğer çamaşır yıkama yerine. Evet, şimdi müzik çalıyordu. Ben hemen göstereyim. Şurada içine çamaşırlarımı koydum. Kapatıyorum. 5 dolar, 6 dolar 50 sent ödemesini yapıyorum. Çalıştırıyorum. Buradan deterjanını koyuyorum. Deterjanım burada. Bu şekilde. Burada da kurutma makinesi var. Buradan basıyorsunuz. 15 dakikası 1 dolar 17 sent. Bu kuruyor böyle. Uyuyakalmışım ya. Arabayı şu arkaya koydum. Arabada biraz bir kestireyim dedim. Herhalde bir 40 dakika falan çamaşırlar bitmiş bir şekilde duruyor. <laughs> Neyse geldim kalktım. Kurutmaya attım. Ama kestirmem iyi oldu. Kendime geldim ya. Baya kötüydüm yani. Evet, çamaşırlarımızı yıkadık, bitirdik. Şimdi arabaya koyacağız ve işimize gücümüze bakacağız. Bize toplamda maliyeti kaç? 7 dolar falan. Bunları koyalım böyle. Çamaşırların hepsi yıkandı. Artık sporda rahat rahat giyeriz. Hadi bakalım. Herkese selamlar. Şu anda bir sipariş aldık. 31 dolarlık 11 millik bir siparişimiz. Şimdi bunun alışverişini yapacağız. Kaç item olduğunu unuttum. Alışverişimizi bitirdik. Buraya ben paketledim zaten. Kaç mil olduğunu 11 mil değil mi? Aynen. Çok da uzak değilmiş aslında. Aşağı doğru gidiyor. Benim işime geliyor. Çünkü akşam Amazon yapacağım için şey de aşağıda, Amazon da aşağıda. Güzel yani. Böyle orderları seviyorum ya. Benim gideceğim yöne olan orderları. O da araba güzelmiş. Kia Telluride. Adam ya kendi siparişini almaya geldi ya da çalışmaya, ki çalışmaya geldiğini sanmıyorum. İhtimalle buradan sipariş veriyorsun müşteri olarak. Onlar geliyor sana yine curbside doldurabiliyor. Yani herkes çalışıyor gibi değil burada. Evet, geldik. F. F'ye bakalım. Tam da içe koymuşlar. Gözükmüyor ki kapılar. Aynen, F burası. Üçüncü kata taşıyacağız. Yani olsun. Taşırız yavaş yavaş. Bitirdik. 30 dolarımızı aldık. Allah bereket versin. Şimdi acıktım abi ben. Benim yemeğe gitmem lazım. Yemekten sonra Amazon Blue'ya bakacağım. Amazon Blue bulursam alırız. Evet, ben yemeğimi yemeye geldim. Yine her zaman gibi Chipotle ama tabii diğer tarafındayız. Güneş ne biçim parlıyor. Buradan da yürüyeceğiz karşımızda. Chipotle. <laughs> Arabayı da oraya gölgeye bıraktım bilerek. Kardeşim ya, gölge önemli. Araba. Aa, orada da varmış gölge. Daha iyi, keşke oraya koysam. Neyse.
Koyduk bir kere artık. Selamlar. Şimdi bana sormuş olduğunuz sorulara cevaplıyorum. Evet, ilk sorumuza gelelim. Zihni Özgür TV sormuş ki tavsiyem protein az yiyorsun, protein tozu senin için pratik olmaz mı diye sormuş. Sorusunu da böyle gösterelim. Ben şu ana kadar herhangi bir supplement kullanmadım. Vitaminler hariç işte B12, omega 3, çinko, bir de magnezyum. Bunların haricinde herhangi bir supplement kullanmıyorum. Protein tozu, kreatin. Neden kullanmıyorum? Bu benim kişisel tercihim. Yani herhangi bir destek almadan sadece vücudumda işte sebze, tavuk, meyve, artık bunlarından ne çıkıyorsa onlarla beraber bir kas olsun veya bir vücudumda bir şekil olsun diye istedim ve çok da güzel oldu. Şu an vücudum çok güzel. Hani diyeceksiniz ya abi zaten protein tozu da işte sen işte eksik protein aldığın zaman destek oluyor falan. Abi yani ben hızlı böyle ekstra destek veren şeylerin doğru olduğunu düşünmüyorum. Hızlı yapılan bir şey, hızlı yapılan bir kasın bence benim için bir değeri yok. Benim için sporun değeri 10 yıllar, 20 yıllar, 30 yıllar sonra artık devam ediyor. Yani bu şekilde devam ediyor. Ben kafamda öyle düşünüyorum. Ben sporu bir yılda kas yapmak için değil de uzun bir dönem hayatım boyunca yapmak istiyorum. O yüzden kas derdim yok. Kas yapayım, şunu yapayım, uçayım, kaçayım diye bir derdim yok. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Miles Rock demiş ki peki bu işten cidden güzel bir şekilde günde en azından 14 saat çalışma ile ne kadar kazanılabilir? Büyük ihtimalle Spark Drive'den, Amazon Flex'ten bahsediyor. Yani ben şöyle söyleyeyim. Minimum 200-250 dolar civarında para yaparsın. Şanslıysan 300'e çıkarsın. 300'ü geçersin. Artık o senin çalışma durumuna bağlı. Ne kadar tecrübeliysen o kadar çok doğru siparişler alırsın ve biraz da şansla alakalı. Evet, bir diğer sorumuz Hebral diye bir arkadaş. Polis rahat bırakıyor mu arabada diye sormuş. Yani polislerin herhangi bir rahatsızlık verdiğini ben duymadım. Yani polislerin beni gördüğünü, yattığımı gördüğünü gördüm. Ama herhangi bir sıkıntı olmadı. İleride olur mu bilmiyorum. Olursa videoyu çekeriz, konu ederiz ama herhangi bir problem yaşamadım. Evet, diğer soruya devam ediyoruz. Armağan sormuş ki paketlerin kilometre aralığı nedir ortalama diye. Yani ben şöyle paketleri alıyorum. Her paketi almıyorum. Amazon'da göremiyorsun ne kadar mil yapacağını ama Spark Drive'da, DoorDash'te ve diğer uygulamalarda görebiliyorsun. Örnek veriyorum, ben 20 dolarlık bir sipariş aldım. 20 dolarlık sipariş kaç mil olmalı? Benim için maksimum 10 mil olmalı. Yani 10 milin üstüne çıktığı zaman hani 11'i okey ama 10, 12 olduğu zaman ben o siparişi almam. Diğer insanlar da almıyor zaten. Bu şekilde kilometre aralıklarını söyleyebilirim. Artık kilometre olarak nasıl hesaplarsınız? 10 mil kaç kilometre yapıyor? 16 kilometre yapıyor. 1.6 mil yok. 1 mil 1.6 kilometre. Evet, diğer bir sorumuz Holo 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 diye bir arkadaş sormuş ki aylık 2800 dolar giderin nedir? 600 dolar araba, 30 dolar yemek, 450 dolar aylık benzin, yani 200-300 dolar spor salonu falan demiş de abi evde kalan bir insanın, şimdi Amerikan vatandaşının burada herhangi bir McDonald's'a girip çalışarak kendi geçimini zaten geçindirebilir. Nasıl? Şimdi bu adamın evi var, vatandaşlığı var, arabası var, herhangi bir borcu yoksa o evin kirası zaten 1500 dolar. Aylık 2500 dolar kazanıyorsa zaten çok rahat bir şekilde yetecektir. Ama bizim gibi göçmenlerin avukat masrafı var. Arabayı yeni almış, arabanın taksidi var, sigortası var, daha yeni gelmişsin. Daha hani şeyin oluşmamış, kredi skorun oluşmamış. Sıfırdan başlıyorsun yani. Her şeyi yeniden aldığın için ekstra masraf oluyor. Ki ben hani tabii YouTube'a da şey yapıyorum. Benim aylık YouTube'a harcamış olduğum para, ben söyleyeyim. Yani 1000 doların 1000 dolar civarında, belki de 1000 doların üzerindedir. Çünkü bir editör masrafı var, bir de canlı yayınlara ayırmış olduğum vakit var. Ben her gün bir saat canlı yayın yapıyorum. Ben bir saat canlı yayın yapmayıp çalışsaydım 20 dolar kazanırdım. Ve bunu 30 gün hesap ettiğin zaman 600 dolar yapıyor yani. Aslında baktığın zaman zamandan hem video da çekiyorum, o da ayrı. Bir sürü vakit ayırıyorum YouTube'a. Severek yapıyorum. Asla şikayetçi değilim. Onu söyleyelim. Masrafımız bu yüzden çok. Holo holo. Şöyle göstereyim. Evet, yine aynı bir soru. Aylık 2500 dolar kazanan fast food çalışanlar nasıl bir yatak apartman kiralayabiliyorlar? O zaman kira bile vermeden 2800 dolar masraf yapmak imkansız. Bir de Ohio'dasın, 800 dolara bir bed unit kiralarsın diye böyle bir soruda bulunmuş bizlere. Dediğim gibi aynı şekilde ben çok fazla masrafım olduğu için 2800 doların 3000 doların olması gayet normal. Yani arabanın masrafları çıkıyor. Arabanın yağ değişimi, carçı, bunları kendim halletmeme rağmen benim masrafım, aylık masrafım 2800 dolar ki bunu da daha önceki videolarda kalem kalem anlattım. Şimdi yine bir sorumuz daha var. Amerika'da üretilen meyve sebzelerde kimyasal dolu. Türkiye'de çok daha az karşılaşırsın. Türkiye'de yok demiyorum ama Amerika'da çok daha katkı maddeli gıda var diye eklemiş. Bu konuda benim bilgim yok. Ne kadar gıda şey yapıyorlar, ne kadar yapıyorlar bilmiyorum. Ben izlemiş olduğum bir YouTuber'ın bilgileriyle orada böyle bir cümle etmiş olabilirim. Yani her yerde katkı maddesi var. Ben olabildiğince az katkı maddesi içeren ürünleri tercih ediyorum. Yani her meyveyi de yemiyorum zaten. Elma yemiyorum mesela. Elmayı soyman lazım falan. Bayağı uğraştırıcı. Yani Türkiye'deki katkı maddelerin bence kontrolsüz olduğunu düşünüyorum. Yani onu söyleyebilirim. O yüzden Amerika ile Türkiye karşılaştırırsak ya benim tahminimce Amerika daha masumdur. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar ve bugünlük yapmış olduğumuz tutar 204 dolar diyelim. Ne kadar mil yaptık onu da gösterelim. 134 mil yapmışız 51.7 mpg ile 9 saat 42 dakika araç sürmüşüz. Bu da yapmış olduğumuz toplam mil en son yağ değişiminden itibaren. Yağ değişimi gelmiş, yağ değişimi yapacağız arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yarın yine aynı saatte karşınızdayım. Desteklerinizi bekliyorum. Saygı, hürmet, baş tacı.